Johnson Controls olarak biz değişim, dönüşüm ve otomasyonla alakalı projeler yürütüyoruz. Öncelikli olarak şu anda da gündemimizde sıklıkla yer tutan karbonsuzlaşma, yani net zero ve enerji verimliliği alanında ciddi faaliyetler yürütüyoruz. Nedir yaptıklarımız? Yapılan araştırmalara göre binaların karbon salınımında çok büyük bir etken olduğu, aynı zamanda da enerji verimliliğinde de kısıtlı kaynaklı enerjilerin tüketiminde de %30'luk bir paya sahip olduğu ortaya çıkmış. Dolayısıyla bizim odağımızda binalar, yani binalardan kastımız da fabrikalar, alışveriş merkezleri, havalimanları, oteller ve çok kişinin yaşamış olduğu büyük rezidans alanları yer alıyor. Dolayısıyla bu binaların daha çevreci olmasını odağımıza alarak hem ısıtma ve soğutma sistemlerini üretiyoruz. Aynı zamanda da otomasyon yazılımlarımız sayesinde ise hem kendi ürünlerimiz hem de diğer yazılımlara tabi ürünlerin de kontrollerini, otomasyonlarını optimize edilmesiyle beraber daha akıllı, daha sağlıklı ve daha sürdürülebilir binaların oluşmasını zemin hazırlıyoruz. Gelecek trendlere baktığımızda özellikle dijital dönüşüm tabii ki şu anda çokça gündemimizi alan konulardan bir tanesi. Bizim dijital dönüşümde katkımız ne oluyor dediğimizde biz tabii ki otomasyon sistemleriyle bunun merceğinde oluyoruz. Dijital dönüşümü yaparken yapay zekalı sistemler ve dijital araçlar kullanarak ve yazılımlarla beraber yönetimsel beceriyi maksimize etmeye çalışıyoruz. Öte yandan üretmiş olduğumuz cihazları da dijital sistemlerle koordine ederek işletmelerin de bakım maliyetleri ve diğer masraflarda daha optimize olabileceği sistemleri kurgulamak üzere hedef almış bir çalışma prensibine sahibiz. Gelecekte neler bekleniyor diye bugünkü toplantılarda sıkça konuştuk. Çünkü artık günümüzü değil, yapay zeka olsun, teknoloji olsun o kadar hızlı gelişiyor ki artık yılları konuşurken şimdi aylar içerisinde çok hızlı değişimlerden bahsediliyor. Biz önümüzdeki dönemde artık binaların da aynı insanlar gibi karar verebilecekleri, aksiyon alacakları, tecrübelerden yola çıkarak elde edilen birikimleri karar merkezlerinde aktif kullanacağına inanıyoruz. Ve bunu yaparken de tabii ki yapay zekalı ve dijital ikiz sistemlerinin de gündemde olacağına inanıyoruz.